Kilit sorulara geldik arkadaşlar. Bu sorular konuyu kavrama ve pekiştirme adına gerçekten güzel sorular. Aynı zamanda geçmiş yıllarda çıkmış olan soruların benzerleri de mevcut. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Şekilde köşeleri ABCD noktalarından herhangi üçü olan kaç tane ikizkenar üçgen vardır diye sorulmuş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar karesel zemin verildiği için noktalar arasındaki uzaklığa bakacağız. Ve olayımız Pisagor gene. Mesela A ile D noktalarını birleştirdiğim zaman buradaki dik üçgene dikkat ediyorsunuz. Hangi dik üçgen arkadaşlar? DA uzunluğunu bulmak için üzerinden geçmiş olduğum uzunluklara dikkat diyorum. Bir kenarı 1, diğer kenarı 2 olan bu dik üçgende 1'e 2 oranından dolayı AD uzunluğu ne olacak? Küçük olanın kök 5 katı, yani kök 5'e eşit olacak. Bu şekilde bulacağız. Yine bakın DC uzunluğuna geldiğim zaman dik üçgenin dik kenarları maviyle gösteriyorum. Arkadaşlar DC uzunluğu için kenarlara baktığımızda 1'e 3. O halde Pisagor yaptığımızda 9 artı 1'den DC uzunluğu kök 10'a eşit olur diyorum. Şunları sileceğim ben. Üzerinde karışıklık olmasın arkadaşlar. Şöyle siliyorum. Nasıl olsa artık gördük nasıl olduğunu. Ve BC arası uzaklığa geliyorum. Bakın birleştirdiğimde dikkat diyorum. Bir dik kenar 1, kalemi takip edin. Diğer dik kenar 3. Üzerinden geçmeyeceğim artık. Ne olacak gene Pisagor'dan? 3'ün karesi ve 1'in karesi dediğimde 9 artı 1'den BC uzunluğu da kök 10'a eşit olur. Böyle olunca bakın iki uzunluk birbirine eşit olduğuna göre eğer ben D ile B'yi birleştirirsem DCB bir ikizkenar üçgendir deriz. Değil mi arkadaşlar? Peki birinciyi bulduk. Şimdi bunu sileceğim ben. Bir başka ikizkenar üçgen var mı ona bakacağız. Hangi iki nokta arasını göstermedik? Mesela A ile B'yi göstermedik. Arkadaşlar AB arası uzaklık direkt bakın 1, 2, 3, 4, 5 birim oluyor. Peki bir de AC arası uzaklığa bakalım. O kaldı sadece. Şöyle arkadaşlar A ve C'yi birleştirdiğimde oluşan dik üçgene yine dikkat diyorum. Bu uzunluğu bulmak için şöyle indirdim bir dik ve A'dan da buraya bir dik indirdiğim zaman kenarlara bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şu uzunluk 4 birim ve 1, 2, 3 bu uzunlukta 3 birim olduğuna göre 3, 4'ten AC uzunluğu 5'e eşit gelir mi? Gelir. Böyle olunca da arkadaşlar AC uzunluğu ne oldu bakın? AB uzunluğuna eşit oldu. Yani biz ABC noktalarını birleştirdiğimizde ABC üçgeni de bir ikizkenar üçgendir deriz. Bunun yanında DCB üçgeni de bir ikizkenar üçgendi. İki tane ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. Tamam, oldu değil mi? Bu tip sorularda yapacağınız şey noktalar arası uzaklığı bularak eş olan uzunluklardan yola çıkıp ikizkenar üçgenlere ulaşmak.
Tamam mı arkadaşlar? Alttaki soruya geçmeden önce hemen ben yandaki soruyu bir yapalım diyorum. Dördüncü soru ama olsun arkadaşlar. Yandaki soru ABC üçgeninde CE açıortay, sonra 5'e 3 üzerine gösterilmiş ve x uzunluğunu bulacağız. Şimdi şekle ilk baktığımızda CE zaten açıortay ve dik olarak gelmiş. Bakın CE ile AE dik olarak kesişiyor. Soruda da bunu belirtiyor zaten. O halde burada gizli bir ikizkenar üçgen vardır ve bizim işimiz de işte bu gizli ikizkenar üçgeni ortaya çıkartmak. Bunu çıkartmak için de ne yapacağız arkadaşlar? AE uzunluğunu ortada bırakmayacağız, uzatacağız ve böyle olunca da bakın şu noktaya T diyeceğim. ATC üçgeninde CE hem açıortay hem yükseklik hem de kenarortay oldu mu? Oldu. Gizli ikizkenar üçgen ortaya çıktı mı? Çıktı. O halde AC uzunluğu TC uzunluğuna eşittir ve 5 birim olur diyoruz. Arkasından ABT üçgenine baktığımızda burada da arkadaşlar D orta nokta, E orta nokta, iki orta nokta birleştirilmiş. O halde orta tabandır ve orta taban olduğuna göre DE 3 ise BT bunun iki katından 6'ya eşit olur. Böylece istenilen x uzunluğu 11 bulunur. Doğru cevap da C şıkkı olur der, işaretleriz. Güzel bir soru bakın bu da. Hem içerisinde orta taban var hem de gizli ikizkenar üçgeni çıkartıyorsunuz. Yine bir soru tipiyle devam. Eşit uzunluklar verilmiş ve diğer veriler şeklin üstüne gösterilmiş. X uzunluğunu istiyor bizden. Arkadaşlar soruya ilk baktığınızda gördüğünüz şey nedir diye sorsam size dik üçgenler var bakın. İç içe geçmiş dik üçgenler var. Aynı zamanda FD FC'ye eşit olduğu için FDC bir ikizkenar üçgendir ve ilk hareketimiz bu ikizkenar üçgenin taban açılarının eşitliğini göstererek başlayacağız. Ve bu tarz sorularda yapmamız gereken en önemli hareket açıları takip etmek. Bakın mesela ben bu açıya alfa demiş olsam sonra açıdan devam ediyorum ve diğer açıya da beta olsun diyorum. Böyle olunca alfa ile beta'nın toplamı 90 oldu mu? Oldu. Ters açıdan arkadaşlar bu açı da beta'dır. Şimdi FDC üçgenin C açısına geldim. Bu da alfa ve 90 diyorum. Sonra A açısı da beta olacak. Alfa beta 90 olduğundan dolayı. Bundan sonra karşımıza çıkan ikizkenar üçgene dikkat. AEF taban açıları beta'ya beta olduğu için bu da bir ikizkenar üçgendir. Ve ikizkenar üçgende yapılması gereken ikinci hareket yükseklik kenarortay açıortay yani yak meselesi. Bunu gösterdiğimiz zaman da arkadaşlar 10 5'e 5 diye ayrıldı ve soru tabii ki bitti. Çünkü bizden istenilen FH uzunluğu dikkat diyorum 5 ile 7'nin toplamı kadar olur. Yani x uzunluğu 12'dir diyoruz. Doğru cevap D şıkkıdır diyerek bu soruyu da hallediyoruz.
Bu da arkadaşlar klasik soru tiplerinden bir tanesidir. Önemli bir soru tarzıdır aynı zamanda. Bir yıldız koyuyorum ve diyorum ki eğer iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorsanız kesinlikle yapmanız gereken şey açıları takip. Açıları takip ettiğiniz zaman da karşınıza mutlaka bir ikiz kenar üçgen gelecek arkadaşlar. Tamam. Olay bu. O zaman devam. ABC üçgeninde BC'nin elemanıymış D noktası. Arkadaşlar D noktasının AB kenarına göre simetri E demiş. AC kenarına göre simetri F noktasıdır. Hemen gösterelim. D noktasının AB'ye göre simetri için ne yapıyorum? Uzaklıkların eşit ve dik olduğunu gösteriyorum. Burası da E noktası. Gelelim AC'ye göre simetriğine, benzer şekilde uzaklıklar eşit ve dik olacak. Şu noktamız da F noktası. Sonra EAF noktaları doğrusal olduğuna göre demiş, EDF açısı kaç derecedir? Birleştiriyorum bakın. EAF'nin doğrusal olduğunu söylüyor. Şimdi buna göre dikkat diyorum. Simetrileri aldığımız zaman arkadaşlar karşımıza ikizkenar üçgenler geldi zaten. EDA üçgene bakın öncelikle. Yükseklik kenar ortay olduğuna göre aynı zamanda açıortaydır ve EA uzunluğu AD uzunluğuna eşittir diyerek kırmızıyla geçtim üzerinden. Geldim sağdaki ADF üçgenine benzer şekilde. Burada da yükseklik kenar ortay olduğuna göre AD uzunluğu AF uzunluğuna eşittir. Neyi gördük arkadaşlar şu anda? Bir noktadan 3 tane eşit uzunluk çıktığına göre bu bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Muhteşem üçlüyü hatırlatıyor. Peki muhteşem üçlü nerede oluyordu? Sadece ve sadece dik üçgende oluyordu. Yani şu açının bakın 90 derece olması gerekli. Zaten bizden EDF açısını istemişti. O halde doğru cevap B şıkkıdır diyoruz. Bu da güzel bir soruydu. İçerisinde hem simetri hem de muhteşemi barındırıyor. Bir duvar saatinin sarkacı saate A noktasında bağlanmıştır. Sarkacın telinin uzunluğu 61 birim. Sarkaç oklar yönünde sola ve sağa doğru hareket etmekte. N eleman B1 B2 doğru parçası demiş ve B1 B2'nin uzunluğu da 22 birim olduğuna göre NB en çok kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sarkaç telinin sağa sola gitmesiyle birlikte uzunluğu değişmeyecek. Bunu biliyoruz. Hemen üzerinde gösteriyorum. Uzunluk ne kadardı? 61 birim ve üzerinde gösterdiğim zaman zaten A, B1, B2 bir ikizkenar üçgen. Yine sarkaç telinin uzunluğu olan AB uzunluğu da 61'e eşit olacak. Bize neyi soruyor? NB'nin en çok kaç birim olacağını soruyor. Arkadaşlar NB'nin en çok olabilmesi için AN'nin ne olması gerekli?
En küçük olması gerekli. AN'nin en küçük olabilmesi demek ne demek? Bunun dik olarak gelmesi demek. Yani AN uzunluğu B1, B2 doğru parçasına eğer dik olarak gelirse, ikizkenar üçgenin yüksekliği olursa bu durumda arkadaşlar şöyle uzatayım ve şimdi hatta şöyle yana çizerek göstereceğim. İkizkenar üçgeni yüksekliğini çiziyorum. Harflendirelim. Burası A noktasıydı. A, B1, B2 ve şu noktamız N noktası. Şunu uzatıyorum arkadaşlar. Bu noktamız da B noktası. NB'nin en çok olabilmesi için dedik AN'nin en küçük olması gerekli. AN'nin en küçük olması onun dik uzunluk olmasını gerektirir. O halde arkadaşlar bakın şu ikizkenar üçgenin kenarlarını gösteriyorum. 61'e 61, B1 B2 arasındaki uzunluk 22 idi. Yükseklik kenar ortay olacağından 11, 11 diye ayrılacak ve çok kullanılmayan bir Pisagor üçlüsü. Hatırlayın neydi? 11, 60, 61. Şu ikisinin toplamı 121 bize 11'in karesini veriyordu. Tekrar hatırlayın diyorum. Şimdi arkadaşlar 11'e 61 olduğuna göre demek ki AN uzunluğu 60 olmalı. Tamamı 61 olduğu için NB'ye de 1 birim kalır ki NB'nin en çok alabileceği değer 1 birimdir ve doğru cevap da A şıkkı olur diyoruz. 6. sorumuzda bir açıortay verilmiş. 2'ye 6 üzerine gösterilmiş x uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Şimdi soruya ilk baktığınızda iç içe geçmiş dik üçgenler görüyor musunuz? Görüyoruz hocam diyorsunuz ve hatırlayın bakın. Ne demiştik dersimizde? Eğer bir soruda iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorsanız öncelikle açıları takip edin demiştim. O halde arkadaşlar şu açıları harflendirerek başlıyorum. Alfaya alfa diyorum. Sonra alfa 90 bu açıda beta olsun diyorum. Tersten bakın bu açıda beta olur. Geliyorum ikinci alfaya. Alfa 90 sa demek ki C açısı da beta olur. Böyle olunca karşımıza bir ikizkenar üçgen çıkıyor. Zaten bunu söylemiştim. Açıları takip edeceksiniz. İç içe geçmiş dik üçgenler gördüğünüzde ve açıları takip ettiğiniz zaman da karşınıza aynen burada olduğu gibi bir ikizkenar üçgen gelecek. Şimdi bundan sonraki hareketimiz ne olacak? Tabii ki arkadaşlar EBC ikizkenar üçgeninde yüksekliği çizerek onun kenar ortay olduğunu göstereceğiz. 6'yı 3'e 3 diye bölüyorum ve üçüncü hamlemiz. Ne olmalı arkadaşlar? ABC dik üçgenin bir dik kenarını istiyor ki dikten dik geldi şu anda. O halde ne diyeceğiz? Tabii ki Öklit. Dik kenarın karesi x kare diyorum ve kendi tarafındaki parça bakın yüksekliğe kadar 5 ve tamamı dediğimizde 8. 5 çarpı 8 40'tan da x uzunluğu 2 kök 10 gelir ve doğru cevap da D şıkkı olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet, iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorsanız açıları takip edin ve sonra ikizkenar üçgeni çıkartın.
Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine dik üçgen içerisinde dik üçgen var. AD açıortaymış. O halde yapacağımız hamle belli. Neydi? Açıları takip. Hemen bakın şu açılara alfaya alfa diyorum ve bu açı da beta kadar olsun. Bu durumda ne oldu? 2 alfa artı beta 90'a eşit oldu. Öyle olunca da dikkat diyorum. AHD üçgene bakarsak eğer alfa 90 ise demek ki bu açımız alfa artı beta olmalı, değil mi? Öyle olunca da bakın ne oldu arkadaşlar? Alfa artı beta'ya alfa artı beta eşit olduğuna göre ABD üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Yani AB uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine eşittir. O halde 11 olur diyorum AB uzunluğu. Bizden x'i istemişti. Bir Pisagor yaparak bitiriyoruz. 121 diyorum 11'in karesi, eksi 5'in karesi 25 eşittir x kare olduğuna göre x kare de buradan 96 gelir. Karekökünü aldığımız zaman da 4 kök 6 olur ki doğru cevap D şıkkı bulunur. Tamam oldu değil mi arkadaşlar? O halde evet gördüğünüz gibi bakın açıortay var. İç içe geçmiş dik üçgenler, açıları takip, ikizkenarı çıkart. Şekilde verilenlere göre AD uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar soruya baktığımızda iç içe geçmiş ikizkenar üçgenler var bakın. ABC 15'e 15 ikizkenar, DBC 13'e 13 ikizkenar. Hemen ne yapıyoruz? Bizden istenen AD uzunluğunu ortada bırakmıyoruz, uzatıyoruz ve bu aynı zamanda hem yükseklik hem de kenarortay olmalı diyoruz. Böyle olunca da 24 12'ye 12 diye ayrılır ve 12 13'ten 5 12 13 üçgeni gelir. Şu noktaya T diyorum. Dikkat, ATC üçgeni veyahut da ATB fark etmez. Bir özel üçgen daha, bir dik kenar 12, hipotenüs 15, 9 12 15 olmalı diyoruz ve 9'un 5'i giderse 4 kalır. X uzunluğu da 4'e eşit olur. A şıkkı doğru cevap gelir. Bu soruda da arkadaşlar AB AC'ye eşit demiş, bir ikizkenar üçgenmiş ABC üçgeni. Üzerinden maviyle geçiyorum ikizkenarlığı belirtmek adına ve 1'e 5'lik değerler verilmiş. X uzunluğunu istiyor. Peki şimdi arkadaşlar vermiş olduğu uzunluklar DE'ye DF dikkat ederseniz burada D noktası ikizkenar üçgenin tabanındaki herhangi bir nokta ve ikizkenarlardan birine bir dik indirilirken diğerine de yine bir dik indirilmiş. Şu AC'nin uzantısını alırsanız arkadaşlar ikiz olan diğer kenara indirilen dikme DF uzunluğu. O halde hatırlayın neydi? İkizkenarın tabanında alınan noktadan ikizkenarlara indirilen dikmelerin toplamı bize yüksekliği veriyordu. Ve burada dikkat ederseniz ABC geniş açılı bir üçgen ve AB kenarına ait yükseklik dışarıdan indirilen dikme ki bizden istemiş olduğu x uzunluğu, o halde dikler toplamına eşittir diyoruz. Yani 6 birim olacak. Doğru cevap da C şıkkı gelecek.
Şekilde bir kentin bir bölgesinin krokisi verilmiştir. A, B, C, D noktalarında 4 farklı iş yeri vardır. Bu krokide A, C, D noktalarındaki iş yerlerinin birbirine uzaklıkları eşittir. Hemen gösteriyorum. A, C, D noktaları arasındaki uzaklıklar birbirine eşitmiş. B, C, D noktaları aynı doğrultu üzerinde olup, o halde şunu uzatıyorum ve aynı doğrultu üzerinde olduğunu belirtiyorum. C noktası B ve D'ye eşit uzaklıktadır. Eşitliği arkadaşlar şöyle çift çizgiyle göstereceğim. Zaten ACD arasındaki uzaklıklar da birbirine eşitti. Dolayısıyla ACD üçgeni bir eşkenar üçgen oldu, görüyorsunuz. Şimdi bize AD'nin 1/10'da 6 kilometre olduğunu vermiş. Onu da üzerinde gösterelim. Ve haliyle bu uzunluklar da birbirine eşit olacağından 1/10'da 6, 1/10'da 6 yazıyorum. Toplamda şu BD uzunluğu görüyorsunuz ki 3.2 oldu. Yani 1/10'da 6'nın 2 katı. Bizden neyi istiyor? BA uzunluğunu istiyor. Birleştirelim B ile A'yı. Bu durumda arkadaşlar dikkat diyorum. BAD üçgene bakarsanız eğer BC, CA, CD üçü de birbirine eşit olduğuna göre ne var burada arkadaşlar? Muhteşem üçlü var. O halde bu açımız 90 derece bir dik üçgen BAD üçgeni ve dik üçgenin hipotenüsü 3.2 iken dik kenarı 1/10'da 6. Yani 1'e 2 oranı söz konusu olduğuna göre demek ki bu bir 30-60-90 üçgeni, bu açı 30 iken diğer açı da 60'a eşit olacak. 30'un karşısı 1/10'da 6 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katına eşittir. Bizden arkadaşlar metre olarak istemiş. Çevirirsek kilometreden metreye ne olacak? 1600 kök 3 olacak ki doğru cevap da C şıkkı gelecek diyoruz. Yine yeni nesil bir soru. Soruda arkadaşlar ne diyor? Turan eşkenar üçgen biçimindeki bir kağıdın üstünde bir K noktası işaretleyip bu noktadan geçen ve üçgenin kenarlarına paralel olan doğrular çizilerek kağıdı üçgensel ve dörtgensel bölgelere ayırır. Dörtgen biçimindeki kısımları keserek bir desen elde eder. Başlangıçtaki kağıdın bir kenarı 15 cm ise desenin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şu uzunluklar neymiş? Kenarlara paralelmiş. Paralellikleri gösteriyorum ve bu uzunluk da diğer kenara paralel olacak. Neydi arkadaşlar? Hatırlayalım bilgiyi. Eşkenar üçgenin içindeki herhangi bir noktadan kenarlara paralel çekilirse bu paralel uzunlukların toplamı eşkenarın bir kenarına eşitti. Şimdi bir kenarı 15 olduğuna göre ben bu uzunluklardan birine x diyeceğim, diğerine y diyeceğim, üçüncüsüne de z diyeceğim.
O halde arkadaşlar x'in, y'nin ve z'nin toplamı 15'e eşit olacak. Oluşturulan desen üstünde bunları gösterelim. Bu uzunluk arkadaşlar x kadarsa bunlar da zaten x kadar olacak. Çünkü bu paralellerden dolayı içeride minik eşkenar üçgenler oluşuyor. Bu uzunluklarda y'ye y kadar ve son olarak z'ye z diyorum. Üçüncü üçgen. O halde arkadaşlar oluşturulan desenin çevresi x artı y artı z'nin 3 katına eşit olmalı diyoruz ve 3 ile 15'i çarptığımız zaman da 45 bulunur ki doğru cevap C şıkkı olur deriz. Tamam. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? O zaman geçelim bakalım 12. soruyla devam edelim. ABC eşkenar üçgeni biçimindeki bir karton BD boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor ve parçalar şekildeki gibi birleştiriliyor. C üssü D kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar birinci şekildeki şu parçayı kesmiş, ikinci şekilde buraya yapıştırmış. ABC bir eşkenar üçgen olduğuna göre şöyle açıları yerleştirerek başlayacağım. Bu açı 60 derece ve DC uzunluğu 1 birimdi, AD uzunluğu 3 birimdi. Eşkenarın bir kenarı 4 birimmiş. Şimdi AC üssü uzunluğu 1 birim. Sonra arkadaşlar şu AB uzunluğu 4 birim, üzerinde göstermeyeceğim karışmasın diye ama şu açının 60 derece olduğunu belirtiyorum ve yine ABC'nin eşkenarlığından dolayı bu açıda 60 derece olacak. Bizden istemiş olduğu uzunluk C üssü D kırmızıyla gösterilen. Dikkat diyorum, bakın burada kenarlar 1'e 3, C üssü AD üçgenine bakıyorsunuz. Arada 120 derecelik açı var. O halde bu 120 180'e tamamlarsak eğer şu açı 60 derece olacağından hemen ne yapacağız? Karşısına dikimizi indireceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada bir 30 60 90 üçgeni oluştu mu? Oluştu. Dikkat diyorum, şu noktaya T diyeceğim. 90'ın karşısı 3, 30'un karşısı bunun yarısından 3 bölü 2'ye eşit olmalı. 60'ın karşısına kenarda 3 kök 3 bölü 2 olur. Bundan sonrası C üssü TD üçgeninde bir Pisagor yaparak bitirmek olayı. Şimdi arkadaşlar şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi 5 bölü 2, karesini alıyorum 25 bölü 4 artı 3 kök 3 bölü 2'nin karesini aldığımızda 27 bölü 4 ve C üssü D'ye de eğer x dersek x'in karesine eşit olacak. X kare buradan 52 bölü 4 olur. Karekökünü aldığımız zaman 2 kök 13 bölü 2, ikiler birbirini götürür. Demek ki istenilen x uzunluğu kök 13'müş der. Doğru cevap B şıkkını işaretleriz. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir soru bakın bu da. Tam sınav ayarı TYT tarzı kes birleştir sorusu. Ha şunu da belirteyim. Burada 120 dereceyi gördüğünüz zaman biliyorum içinizden bazıları kosinüs teoremi yaparız sonuca ulaşırız diyebilir arkadaşlar. Ama biz geometride mümkün mertebe trigonometri haricinde kosinüs teoremini kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz?
Geniş açıyı bütünleyerek dar açıya dönüştürüyoruz. Sonra karşısına dik indirerek özel üçgenlerden yararlanıyoruz. Tamam. Peki bu soruyu da geçiyorum şimdi. Diğer soruyla devam edelim. ABC eşkenar üçgeni biçimindeki kağıt AD boyunca katlandığında AC üssü BC'ye dik olmaktadır. EC üssü uzunluğu 1 birim olduğuna göre AB uzunluğu kaç birimdir? Yani eşkenarın bir kenarını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar EC üssü uzunluğu 1 birimmiş, üzerine gösterdim. Ve katlamakla birlikte ne oluyordu? Hem uzunluklar hem açılar değişmiyordu. Aynı zamanda katlama çizgisi açı ortay oluyordu. O halde açı ortayı şöyle bir göstererek başlayalım. Ve ABC eşkenar olduğuna göre C açısı 60 derece, C üssü açısı da 60 derece olacak. Burada bir minik 30-60-90 üçgeni oluşuyor. Dikkat diyorum arkadaşlar. Bu açı 60 derece, şu açı da 30 derece olacak. Ve 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3 olurken 90'ın karşısındaki C üssü D kenarı da 2'ye eşit gelir. Haliyle CD uzunluğu da 2'ye eşit olacak. Böyle olunca da şu uzunluk bakın 2 artı kök 3 oldu. Dolayısıyla zaten dik uzunluk hem yükseklik hem de kenar ortay olacağından 2 artı kök 3'e 2 artı kök 3 diye ayrılacak. Yani AB uzunluğu 4 artı 2 kök 3 gelecek ki doğru cevap da D şıkkı bulunacak arkadaşlar. Tam ÖSYM tarzında sınav ayarı bir soru arkadaşlar. Sağlam bir soru aynı zamanda. Ne diyor soruda? ABC eşkenar üçgeni A köşesi etrafında pozitif yönde 80 derece döndürülerek AB üssü C üssü elde ediliyor. ABC üçgeni yine A köşesi etrafında negatif yönde 100 derece döndürülerek AB2 üssü C2 üssü elde ediliyor. Ve bu oran kaçtır diye sormuş. Döndürme işlemi şeklini size göstermeden önce şu AH'nin aynı zamanda açıortay olduğunu gösteriyorum. 30'a 30 eşkenar üçgen ve şimdi A köşesi etrafında hem AB kenarını hem de AC kenarını döndüreceğiz. Pozitif yönde 80 derece. Saatin dönme yönü tersi oluyor biliyorsunuz pozitif yön. Şöyle aldım bakın AB kenarını bir 80 derece döndürmüş oldum. Ve arkasından da AC kenarını da alıyorum 80 derece döndürüyorum. Mesela şu konuma gelmiş olsun diyorum. Ve şu noktamız B üssü, bu noktamızda C üssü olmak üzere aradaki açı 60 derece, 80 derece döndüğü zaman da buraya 20 derecelik açı geliyor. İki noktayı da birleştirdiğim zaman işte AB üssü C üssü üçgeni. Gelelim ikinci döndürmeye. Bu kez negatif yönde 100 derece döndüreceğiz. Şu AC kenarını alıyorum arkadaşlar. 60 derece geldik. Bir 40 derece daha geldiğimiz zaman 100 derece döndürmüş olduk. Mesela şu nokta olmuş olsun. Sonra AB kenarı da aynı şekilde bunu da 100 derece döndüreceğiz ve AB kenarı da şöyle bir konuma gelsin diyorum. Şu nokta C2 üssü, bu noktamızda B2 üssü oluyor. İki noktayı da birleştirdiğimiz zaman işte ikinci üçgenimiz, aradaki açımız 60 derece, şu aradaki açı da arkadaşlar 40 derece.
Bizden istemiş olduğu orana bakalım. B2 üssü C üssü uzunluğu. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. B2 üssü ile C üssü ve AH oranını bulacağız. O halde şu aradaki açıya bakalım. Şimdi açıların hepsini topladığımız zaman burası 240 derece oluyor ki 360'tan çıkarttığımızda 120 derece kalıyor. Ve tabii ki uzunluklar birbirine eşit olduğu için de arkadaşlar 1 30 30 120 üçgeni burada oluşuyor. Yani A B2 üssü C üssü üçgeni 30 30 120 üçgeni. Soru bitti arkadaşlar. Son olarak ne yapacağım? Kenarı harflendireceğim. Mesela A kadarlık bir kenar olsun. Böyle olunca da A kök 3 gelir mi? Gelir değil mi? 30 30 120'den. Eşkenarın bir kenarına A dediğimize göre burada oluşan 30 60 90 üçgeninde de 90'ın karşısı A kadarken 30'un karşısı yarısı A bölü 2 ve 60'ın karşısı olan yükseklikte A kök 3 bölü 2'ye eşit olur. Şimdi oranda yerine koyalım. A kök 3 bölü A kök 3 bölü 2 dediğimizde A kök 3'ler gider ve sonuç olarak arkadaşlar 2 gelir. Doğru cevap da E şıkkı olur. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel, sağlam bir soru arkadaşlar. İki tarafa döndürme söz konusu, hem pozitif hem negatif yönde. ABC eşkenar üçgen biçiminde bir kağıt olmak üzere şekildeki gibi A köşesinden 4 birim uzaklıkta D ve E noktaları, B köşesinden 6 birim uzaklıkta K ve L noktaları, C köşesinden 7 birim uzaklıkta P ve R noktaları işaretleniyor. Sonra bu kağıt K, L, P, R, D, E boyunca kesilerek köşelerdeki üçgen parçalar atılıyor. Çevrelerin farkını istemiş bizden. Arkadaşlar ABC eşkenar üçgen olmakla birlikte içerisinde bakın 3 tane daha eşkenar üçgen oluşuyor değil mi? 6'ya 6 çünkü aradaki açılar 60'ar derece, 7'ye 7 ve 4'e 4. Bunların diğer kenarları da birbirine eşit olacak. Şöyle üzerinde gösteriyorum. Şimdi bilmediğim şu LP uzunluğundan başlayacağım. Buraya x diyeceğim. Dediğim zaman ne oldu bakın? BC uzunluğu 13 artı x ki eşkenar olduğuna göre bütün kenarlar 13 artı x olacak. O halde DK uzunluğuna x artı 3 kalır diyorum. Geliyorum ER uzunluğuna 7, 4, 11. Burada da arkadaşlar x artı 2 birimlik uzunluk kalacak. Şimdi ABC üçgeninin çevresi zaten bir kenarı 13 artı x kadar olduğuna göre bunu 3 ile çarptığımızda ne olacak? 39 artı 3x'e eşit olacak. Gelelim içerisinde oluşan çokgensel bölgeye. Toplayalım bunları da 6, 7, 13, 4 daha 17, 3 daha 20 ve 2 daha 22, 22 artı 3 tane de x var arkadaşlar. Bunların farkını aldığımız zaman görüyorsunuz ki 3x'ler birbirini götürür. Geriye de 17 kalır. Doğru cevap da E şıkkı olur diyoruz. Bu da bizim son sorumuzdu. O halde herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.